Selamun aleyküm arkadaşlar. İki hafta önce bir araç geldi yanıma. Araç e, doksan dokuz binde triger kayışı değişmiş arabanın. Ondan sonra araba bir daha düzen tutmamış. Düzen tutmadığı gibi de araba bildiğin traktör gibi çalışıyordu. Laguna bir. E, iki bin bir model, doksan sekiz binde, doksan dokuz binde tertemiz bir araba.
Biz Müslüm Baba dinlerken kroyduk.
Adam triger kayışını üç diş atlatarak takıyor.
Şimdi cici kızlar slow motion TikTok'lar çekince Müslüm Baba tarz mı oldu?
Takarken de şunu söylüyor.
Öyle bir şey yok. Popüler kültüre karşı Müslüm Baba, gazeteye karşı Oralet.
Ee, bu triger kayışı alışana kadar böyle devam eder. Ondan sonra da kesilir o ses diyor. iki bin motor olduğu için iki diş, üç diş de atlasa çalışıyor. Ama ne yapıyor? Eksantrik milleri yuvaları yiyor. Ve sonuç olarak araç üst kapak yemiş olarak geldi. Sivoplara kadar eğilmiş. Ee, silindir kapağını komple değiştirdim arabanın. Ve arabada tekleme vardı. Hani birkaç sorun vardı bu arada. Onları da e, çözmeye başladım derken tek tek başladık çözmeye. Hayırlısıyla e, arabayı da teslim et, edeceğim işte. Gelsin arkadaş bugün. Şöyle bir mevzu var. Adam bobinleri yan sanayi takıyor. Taktığı gibi de bobin giriş fişinin bu yuvası içinden çarpıyor, değiyor. Ve birbirlerine temas ediyor. Temas ederken de e, bobin çalışıyor gözüküyor ama çalışmıyor. Ama Allah'ın izniyle çözdük. Arabayı da birazdan teslim edeceğiz. Arkadaşlar bu gelen teklemedeki kapak, triger kayışını tam takamadıkları o kapak. Bakın triger simsiyah olmuş, kapak gevremiş artık. Görüyor musunuz? Kapak gevremiş, hep yuvaları yemiş. İşte her usta usta olamıyor. Bundan dolayı <clears throat> elimizden geldiğince yaptık. Araba çok güzel oldu. Yine atacağım. Devam gelecek. Evet arkadaşlar, şimdi aracımızı teslim edeceğiz. Uğur kardeşim geldi. Aracı teslim edeceğim. Etmeden önce onun da bir duygularını size söyleyeyim.
Arkadaşlar herkesi İbrahim abinin yanına bekliyorum. Araç araçlıktan çıkmıştı. Sıfır araç gibi olmuş. Herkes gelsin. Kesin garanti veriyorum İbrahim abime. Kefili benim, size o kadar söyleyeyim. Araç burada.
Araç da burada arkadaşlar.
Aracı görün.
Tabii ilk geldiği resmi de atacağım bu arada.
Aracın
Araba bu. doksan dokuz binde. Sıkıntısız.
Arkadaşlar aracın motor sesine kadar her şey değişmiş.
Cümleten herkese hayırlı günler arkadaşlar.
Araç da burada arkadaşlar.
Aracı görün.
Tabii ilk geldiği resmi de atacağım bu arada.
Aracın
Araba bu. doksan dokuz binde. Sıkıntısız.
Arkadaşlar aracın motor sesine kadar her şey değişmiş.
Cümleten herkese hayırlı günler arkadaşlar.